Fenerbahçe Süper Lig'den düşene kadar takımdan bir oyuncu siliyoruz. altıncı bölüm. Geçen bölümde takımdan Dzeko ve Fred'i silmiştik. Fenerbahçe yine Süper Lig'de üçüncü olmuştu. Bu bölüm için de yorumlarınızı inceledim. İkişer ikişer gidelim. Talisca ile Kostic'in silinmesini istemişsiniz. Ben de bu iki ismi takımdan siliyorum. Bakalım neler olacak. Küme düşme hattında yine Fenerbahçe yok. Yavaş yavaş yukarılara doğru çıkıyoruz. altı Başakşehir, beş Sivas, dördüncü Fenerbahçe. Fenerbahçe yine dördüncü olmuş. üçüncü Trabzon, ikinci Beşiktaş, birinci de Galatasaray olmuş. Galatasaray seksen dokuz puan toplamış. Fenerbahçe'de altmış altı puan. Fenerbahçe'yi dördüncülükten aşağı bir türlü indiremedik. Avrupa Ligi'ni on ikinci olarak tamamlamışlar. Fakat playoff'ta Nice toplamda dört birlik skorla elenmişler. Türkiye Kupası'nda son on altı turunda Rize'yi yenmişler. Çeyrek finalde iki sıfır Galatasaray'ı geçmişler. Yarı finalde de penaltılarda Beşiktaş'ı yenmişler. Ve finalde de Göztepe'yi yenip Türkiye Kupası'nı kazanmışlar. Yani Fenerbahçe ligden düşsün diye beklerken Türkiye Kupası'nı kazanmış. Bundan sonra size oyuncu istatistiklerini de göstereceğim. Belki ona göre seçimler yaparsınız. Takımın en golcüsü Maximin olmuş. Cenk de on dokuz gol atmış. Szymański de on üç on üçlük bir skor katkısı vermiş. Onun dışında zaten fazla skor katkısı yapan oyuncu yok. Bir sonraki bölümde takımdan hangi oyuncuyu silelim yorumlara yazmayı unutmayın.